Özcan Deniz oğlunun doğum gününü tek başına kutladı. Oğlu Kuzey'den 10 gündür haber alamadığını belirten eski eşi Feyza Aktan hakkında suç duyurusunda bulunan şarkıcı Özcan Deniz duygusal bir paylaşım yaptı. Oğlunu göremediğini belirten Deniz, 3 yaşına giren Kuzey'in doğum gününü tek başına kutladı. Şarkıcı ve oyuncu Özcan Deniz, oğlu Kuzey'in doğum günü için eski eşi Feyza Aktan'la anlaştıklarını ancak 10 gündür haber alamadığını belirterek eski eşi hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. Oğlu Kuzey'in 3. yaş gününde yanına gönderilmediğini belirten Deniz duygusal paylaşımıyla dikkat çekti. Oğlu Kuzey'in bebekliğinde çekilen bir fotoğrafını paylaşan Deniz, gönderisine "Bugün doğum gününü kutlayacaktık oğlum, öyle anlaştık ama gönderilmedin. Sol yanım senin, çıkarsız, hesapsız, saf, benzersiz bir sevgi var kalbimde sana karşı. Orası hep senin. Gelirsin diye bir haftadır hazırlandık, süsledik her yanı. En sevdiğim pastayı yaptı. Sana bir de sürprizim olacaktı oğlum, sana söz verdiğim odanı yaptım. Gelemedin ama biz yine de kutladık doğum gününü. Seni çok seviyorum oğlum. İyi ki varsın. İyi ki doğdun. Allah büyük notunu düştü. Oğlu için hazırladığı pastayla fotoğrafını paylaşan Deniz, "Mutlu yaşlar canım oğlum, iyi ki doğdun" ifadelerini kullandı.